Derneğimizin modern tarzdaki mağazalarından Loda Mobilya'nın standının önündeyiz. Geniş, büyük bir stand. İçeriye girdiğimizde tamamen bizi modern bir konsept karşılıyor. Tabii oldukça da kalabalık. Gezdiğimizde devam ediyoruz. Bir yetkili bulmaya çalışıyoruz ki evet, bir yetkili bulduk burada. Hemen şöyle rahat bir koltuğa oturuyoruz ve diyoruz ki hayırlı uğurlu olsun.
Ümit Bey merhaba. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl bu sene?
Çok yoğun, çok güzel maşallah. Yabancı dolu.
Yorgunluk belli ama.
Yorgun, evet yorulduk biraz.
Loda Mobilya olarak İMOB 2017 nasıl geçiyor? Nasıl hazırlandık? Bugüne kadar neler yaptık? Gelen insanlar neleri görecek? Biraz bilgi alalım.
Bu sene 5. holdeki ortak stand çalışmasından çıkılınca herkes kendi standlarıyla, kendi dış görselleriyle birlikte hazırlandı. Biz de ona göre uygun bir şey yapalım dedik. Her yıl kapalı stand yapıyorduk. Bu sene artık fuar olduğu için hiçbir şeyi gizlemenin anlamı yok diye şeffaf her yeri açtık.
İnsanlar daha rahat gezsin.
Daha rahat girip daha rahat çıksınlar diye. Yine ahşap ön planda. Birbirini tekrar eden ürün yok. Koleksiyonların hepsi burası için hazırlandı.
Tamamen fuara özel koleksiyon değil mi?
Evet, fuara özgü duvar kağıtları, renkler, zemin.
Peki 2017'nin tabii başlarındayız.
Evet.
2017'de Loda olarak insanlar geldikleri zaman ne tarz ürünler görecekler? Moda nereye doğru gidiyor?
Yine retronun devamı olacak Loda'da. Kaplamanın renkleri, şekilleri değişecek. Onunla beraber biraz daha çıtayı yukarıya çıkartacağız.
Birebir ürünleri de bize tanıtırsanız ona göre insanlar 29 Ocak'a kadar geldiklerinde
Mutlaka.
Loda'da neleri görüyorlar işte.
Ceviz bir yatak odasının şifon yeri. Yine doğal kaplama tamamen. Berjer komple masif. Üzerinde nubuk deri çalışması var. Farklı renklerde boyanabilir. Farklı renk seçenekleri, kumaş seçenekleri de var.
Tabii biz hep şunu söylüyoruz, yani neden 5. hole gelmelisiniz? Evet, kişiye özel mobilya bulabilmeniz için gelmelisiniz.
Tabii kişiye özel.
A'dan Z'ye evinizin tüm ihtiyacını karşılamanız için gelmeniz.
Aynen.
Doğru mudur?
Tabii ki yüksek kalite, daha yüksek kalite arzulayan müşteriler daha butik mobilya, daha kendine göre kişiye özel ürün arıyorlarsa 5.
Yani aynen.
holde bunların hepsini her tarzda bulabilirler. Klasik, avantgard ve modern. Hepsi mevcut.
Peki Loda'ya geldiğinde diyelim ki şu yatak odası, bakın mesela Dolabın içerisinde bir televizyonu var.
Evet.
Mesela müşteri geldi, dedi ki ben bunun ahşap rengini değiştirmek istiyorum Loda'da.
Meşe yapabilir, lake rengi yapabilir, farklı renkler, aynanın rengini değiştirebilir. Dolabın kapağını daha büyük, farklı bir televizyon kullanmak istiyorsa onu da değiştirebilir. Birçok seçenek var yani.
Yattığı yerden ne kadar güzel televizyonda seyretsin.
Tabii.
Evet, bu seneki stand kaç metrekare sanıyorum geçen
260 metrekare. Geçen seneye göre 40 metrekare daha büyük.
yetti mi?
Yetmedi. <laughs> Seneye daha büyük bir stand inşallah.
Burada gene bir yemek odası görüyoruz.
Evet.
Üzerinde sanıyorum mermer.
Mermer. Hı hı.
Gördüğünüz gibi
Loda her şeyin doğalından yana olduğu için taşın da, ahşabın da hepsinin en doğal haliyle, metalinde. <clears throat>
mermer desenli değil, orijinal mermer.
Orijinal mermer bu.
Gayet başarılı. Fuarın geneli hakkında söylemek istediğiniz neler vardır?
Bence geçen yıldan daha hareketli, daha fazla yabancı müşteri var. İstanbul'da iki tane fuar olmasına rağmen 10 gün 15 gün ara ile ikinci fuar, yani bu fuar daha yoğun ve burada daha kaliteli, daha profesyonel alıcılar var. Diğer fuarın hiçbir etkisi olmamış bana göre, artısı olmuş. Diğer yıllara göre daha fazla ziyaretçi var burada.
Loda Mobilya'nın tabii ürünlerini 29 Ocak'a kadar burada görebilecekleri gibi 29 Ocak'tan sonra
Hı hı. Masko, Modoko, Bostancı, Bursa'da görebilirler bütün ürünleri.
şu an için 4 tane yurt
Yurt içinde 4 tane, yurt dışında da 4 tane, 8 tane toplam.
2017 hedefi yeni mağazalar var mı?
Yeni mağaza İzmit'te inşallah bir tane olacak. Ankara, İzmir şimdilik.
Harika.
İlerleyen zamanlarda Bodrum.
Süper. Söylemek istediğiniz başka bir şey?
Teşekkür ediyorum.